Merhaba, İnkılap Tarihi sorularla genel tekrar serimizin altıncı videosundayız şu an. altıncı videoda birinci Dünya Savaşı'nın dördüncü kısmına bakacağız ve son iki video sonra birinci Dünya Savaşı tamamen bitmiş olacak. Hatta bu videodan iki video sonra artık Wilson ilkelerine falan bakacağız. birinci Dünya Savaşı dördüncü videomuzun ilk sorusuyla başlayalım. birinci Dünya Savaşı sırasında açılan ikinci taarruz cephesi hangisidir? İlk olarak Kafkas cephesi açılmıştı. Hatta genel olarak Osmanlı'nın ilk cephesiydi. İkinci açılan taarruz cephemiz Süveyş yani Kanal cephesidir. İkinci soru, Birinci Dünya Savaşı Kanal cephesinin komutanı kimdir? Cemal Paşa'dır. Üçüncü sorumuz, Birinci Dünya Savaşı Kanal cephesinde sömürgelerine giden yolu kesmek ve Mısır'ı geri almak için nokta noktayla savaşılmıştır. Mısır'ı ilhak eden ülke İngiltere'ydi. Süveyş Kanalı dediğimiz Mısır hattında bu sınırında bulunan kanal içinde İngiltere ile savaşıyoruz. Dördüncü sorumuz, Kanal cephesinde iki kez saldırı başlatan Cemal Paşa ikisinde de başarısız olmuştur. Ve bu başarısızlık nedeniyle İngilizler nokta nokta cephesini açmışlardır. Hangi cepheyi açacaklar? Suriye, Filistin cephesini açacaklar. Beşinci soruya geliyoruz. Kanal cephesinde Müslüman Arapların İngilizlere yardım ederek Osmanlı ile savaşmaları fikir akımlarından nokta noktanın başarısızlığını göstermiştir. Hatırlıyorsunuz, Osmanlı'yı yıkılıştan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları vardı ve bunlardan biri İslamcılık yani ümmetçilikti. Bu Birinci Dünya Savaşı sırasında kutsal cihat ilan edilmesine rağmen, kutsal cihat yanlış bir kelime olur ama hani Şeyhülislam'ın ve halifenin cihat ilan etmesine rağmen Arapların İngilizlere destek vermesi aslında İslamcılık politikasının suya düştüğünü gösterir. Altıncı sorumuz, Osmanlı'ya karşı Arapların yanına, Arapları yanına almak isteyen İngiltere, Mekke Şerifi ile nokta nokta gizli antlaşmasını imzalamıştır. Komutan McMahon ve Mekke Şerifi bir anlaşma imzalıyorlar ve bu antlaşmayla İngiltere diyor ki Osmanlı'ya karşı benim yanımda bulun, sana kendi ülkeni vereceğim. Bahsettiğimiz antlaşma komutanın ismi olan McMahon Antlaşması. Yedinci sorumuz, Kanal cephesini kaybeden Osmanlı birlikleri geri çekilmeye başlamıştı. Ancak İngiliz birlikleri onları takip ediyordu. Halep'in kuzeyinde İngiliz ilerleyişini durduran yedinci Ordu komutanı Mustafa Kemal Paşa'dır. O zaman Mustafa Kemal savaşın başında ilk olarak Çanakkale'ye, ikinci olarak Kafkasya'ya, üçüncü olarak Suriye Filistin bölgesine gelip Halep kısmında bir savunma yapıyor. Üç savaşta bulunuyor, üç cephede bulunuyor. Bunlar Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin.
Sekizinci soru. Mondros Antlaşması'ndan sonra Alman General Limon van Sanders'in yerine Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atanan nokta noktadır Mustafa Kemal'dir. Ordunun feshedilip geri çağrılmasına kadar geçen sürede Halep sınırını, o Hatay-Adana bölümündeki sınırı koruyan komutandır. Dokuzuncu sorumuz, Osmanlı'nın son kapanan cephesi Suriye-Filistin cephesidir. Onuncu sorumuz, karadan Çarlık Rusya'ya yardım etmek için İngilizlerin Orta Doğu'da açtığı cephe Irak cephesidir. On birinci soru, Irak cephesinde Halil Paşa tarafından İngilizler nokta nokta yenilgisini alsalar da Arapların onlara destek vermesi Osmanlı'nın kazanmak üzere olduğu bir savaşı kaybetmesine neden olacak. Bahsettiğimiz yenilgi Kutül Amare yenilgisidir. Halil Paşa İngilizleri Kutül Amare'de yeniyor. Burada bir bilgi vermek istiyorum, bir soru değil. Tüm General Thompson komutasındaki İngiliz altıncı Tümeni Bağdat'ta ilerlerken yirmi iki yirmi üç Kasım bin dokuz yüz on beşte Selman-ı Pak Muharebesi'ni kaybedip geri çekildi ve üç Aralık'ta Kut kasabasına sığındı. Bu muharebede Türk ordusuna geri çekilme emri veren dokuzuncu Kolordu Komutanı Miralay Nurettin Paşa ise görevinden alındı. Yerine ise Halil Kut, daha sonra Kut soyadını alacak Halil Paşa getirilmiştir. on ikinci soru, Irak cephesinde gösterdiği başarılar tarihe yazılan Kutül Amare kahraman kimdir? Halil Paşa'dır. Kendisi çok önemli bir komutan. Özellikle bu Birinci Dünya Savaşı sürecinde, o yüzden soru potansiyeli taşıyan bir komutan olduğu için değinebileceğimiz her detaya değindik. on üçüncü soruya geliyoruz. Osmanlı Hicaz'ı savunamayacağını savunamayınca zor şartlarda çekirge yiyerek dayanan kumandan nokta noktadır. Çöl kaplanı ünvanı almıştır. Mecbur kalıp dönmesi gerektiğinde ise ben kutsal emanetleri gavur ellere bırakmam diyerek kutsal emanetleri de İstanbul'a getirmiştir. Bahsettiğimiz kişi Fahrettin Paşa'dır. on dördüncü soru, Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'ya yardım götürmek ve Osmanlı'yı saf dışı bırakmak için açılan Batı cephesi Çanakkale cephesidir. Başlangıç bir, bir önceki videoda, üçüncü videoda bu soruyu sormuştuk. İngilizlerin Çarlık Rusya'ya yardım edebilmek için açtığı iki cephe vardı. Bunlardan biri Çanakkale, diğeri Irak cephesiydi. on beşinci soru, Çanakkale cephesinin diğer isimleri nelerdir? Aydınlar Cephesi ve Centilmenler Savaşı olarak da adlandırılır. on altıncı soru, on sekizinci on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ilk kez kimin döneminde kutlanmıştır diye sormak istiyorum. Demokrat Parti döneminde bu bir kutlamaya dönüşmüştür.
Birinci Dünya Savaşı'nda on sekiz Mart kahramanı kimdir? Cevat Çobanlı'dır. on sekizinci soru. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde itilaf donanmalarını durduran, mayınları döşeyen gemi Nusret Mayın gemisidir. on dokuzuncu soru. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın Çanakkale cephesinde iki yüz yirmi kiloluk mermiyi tek başına taşıyarak itilaf gemisini batıran Türk asker Seyit Onbaşı'dır. yirminci soru. Birinci Dünya Savaşı çıkınca Sofya Ateşe Militerliğinden gönüllü olarak istifa eden albay nokta nokta Çanakkale'ye gelmiş ve on dokuzuncu Tümen'in başına geçmiştir. Bunu yine üçüncü videoda söylemiştik. Mustafa Kemal Paşa'ydı. O zaman Çanakkale Savaşı başladığında Mustafa Kemal albay rütbesiyle savaşa katılmıştı. yirmi sorunun sonuna geldik. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Tekrarlarınızı yapmayı, bu videoları en az iki üç kere izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.